Herkese selam. on bir Nisan iki bin yirmi bir İzmir Yarış Programı ile birlikteyiz. Toplamda dokuz koşulu bir program mevcut. Hepsini tek tek yorumlayacağız. İki günlük bir rahatsızlık geçirdik. Şükürler olsun yeniden sahalardayız. Sesimizdeki bozukluk bundan dolayı. Ee, arkadaşımızın bir tanesi demiş ki başkan son Kocaeli yorumumuzda başkan uykun gelmiş senin, git yat, çok hastaydık. Ondan dolayı dün de yorum yapmadık. Bugün biraz toparlanmış durumdayız. Vaktinizi çalmadan başlayalım. Birinci koşu şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Bu koşuda bir numaralı Dökerboz kazanmanın en büyük adayı. Ee, No Regret arkasındaki ikinciliği çok güzeldi. İnatçı karakteri vardı ama No Regret çok kalite bir safkan. Bu sebepten ötürü at onunla rekabet edemedi ama yarın bu koşunun en büyük favorisi ve kazanmaya en yakın adayı. Rakip olarak üç at önereceğim. Birincisi üç numaralı Serüven. Üzerindeki Serdar Yıldırım da bu aralar formda, güzel bir koşu çıkarabilirler. sekiz numaralı Magic Rock dil bağı takviyesinden sonra <clears throat> yarın farklı bir koşu çıkarır. Ee, ilk Dilbağ ile birlikteki ilk koşusu çok bekle, beklentimin beklentimi karşıladı diyemem. Ama yarın yine güzel bir koşu çıkar-, çıkarabilir. Sürpriz hanesinde de iki numaralı Mira'nın Mira'nın Gülü, e, Hüseyin Şimşek idaresinde. Mira'nın Gülü'nün son galobu e, videolarda da var. İzlerseniz at kanat takmış, uçmuş. Bu sebepten ötürü sürpriz hanesinde değerlendirmenizi tavsiye ederim. İkinci koşuya geçtiğimizde handikap yirmi iki, beş ve yukarı Araplar bin dört yüz kum. Günün eğlenceli koşularından birisi olacak. Arap atlarının birlikte hepsinin kazanma şansını olduğunu düşünüyorum. Ben önde tuttuklarımı sayacağım. Ee, bir numaralı Vanlı Maho çok zor da olsa formunu yakalamış durumda. Ekürüsü ile birlikte kazanabilirler. Son koşusunda vermiştik. Kazandı. Kendinden üstte bir grubu geçmişti. Yarın içinde güzel bir koşu çıkarabilir. üç numaralı Şifne Efes'i Joker'in en güzel temsilcilerinden birisi. Sağlam kaçıyor. Sağlam temposunu kuruyor. Yarın bin dört yüzü bir solukta bitirebilir. beş numaralı Sancaktar Kadir Tokaçoğlu'yla kaliteli bir Arap atı. E, beklentiler çok daha yüksek bu attan ama bir türlü O beklentiyi karşılayamıyor. Yarın için bu grupta adından söz ettirebilir. Son olarak da yedi numaralı Tekiner Adem Aslan'la boş kilosuyla güzel bir koşu çıkarabilir. Günün üçüncü koşusuna geçtiğimizde şartlı beş, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum. Ee, günün ilk yalnız bırakılacak atı bu koşuda olacak. O da bir numaralı Tanır Bey. <clears throat> Alican İnci ile birlikte son iki koşusunu kazanan at yarın içinde kazanmanın en büyük adını, adayı bence kuponlarda yalnız bırakılmalı. Kazandığı son koşusunda çok sermayeliydi. Ee, yüz metre daha olsa farkı açarak kazanırdı. Formunun zirvesinde olduğunu düşünüyorum. Yarın için kuponlarda yalnız bırakılmalı diyorum. İngilizler bin altı yüz kum. Bu koşuda sürprizler çıkabilir. Günün son koşusunda da böyle bir maiden var. O da sürprize açık bir koşu. Yarın için maidenları dolu geçmenizi tavsiye ediyorum. Ben burada e, size fazlasıyla at önereceğim. Bunlardan birinin de büyük bir ihtimalle kazanmasını bekliyorum. Birincisi dört numaralı Fast Ghost Bekir Mert Mırık idaresinde. İkincisi bir numaralı arkadaş yarın yarışın favorisi olacak büyük ihtimalle. altı numaralı King Errol Muhammed Mir Bilgin idaresinde. Yarın geride çıkmasını bekliyorum. Çalışmaları çok güzel. Günün tatlı sürprizine imza atabilir. yedi numaralı Koç Volkan hep tabelanın içinde, meydandan çıkmaya çok gönülleri yok. Ama yarın kuponlarda bulunmalı. Her an çıkabilir. dokuz numaralı Sofyalı ilk koşusunda ikincilik, doksan günlük aradan geliyor. Hazırlıkları tam. Yarın e, yaptığı ikinciliğin derecesi bu grubun üstünde değil ama aradan gelen atları çok iyi hazırlıyorlar. Bu sebepten ötürü kuponlarda olmalı. Son olarak da iki numaralı Dark Boom Sinan Özen idaresinde son koşusunda da vermiştik. Dördüncü kaldı. Kötü koştu. Uzayan mesafede daha etkili koşmasını bekliyorum. Günün beşinci koşusuna geçtiğimizde handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim.
Bu koşuda beş numaralı Uy Sukuti benim favorim olacak. Çiminin de, çimde çok farklı bir tay. Sinan Özen idaresinde yarın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Rakip hanesinde iki numaralı King Jackson Mustafa Çiçek'le kilosundan etkilenmezse o da güzel bir koşu çıkarabilir. yedi numaralı Dubavi Grandson Mertcan Çelik idaresinde Maiden'dan çıktı. Bu handikap on beş koşuya geldi. Ee, çimde etkili bir tay kuponlarda olmalı. dört numaralı Cro Magnum orijini itibariyle çimde her zaman kazanmaya aday. Mahmut Sav idaresinde kesinlikle kuponlara yazılmalı. Son olarak da sürpriz hanesine Nurettin Şan idaresinde altı numaralı Charlie Boy yerini almalı diyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde handikap on beş dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz kum. Günün ikinci yalnız bırakılması gereken atı da bu koşuda olacak. Onun da A G F'de gerilerde çıkmasını bekliyorum. Formunu yakaladığına inanıyorum. Yarın için geçildiği atları ve gruba yeni dahil olan atları rahatlıkla geride bırakmasını bekliyorum. Bu da altı numaralı Grim Ahmet Oluk idaresinde benim favorim ve yalnız bırak, bırakmanızı tavsiye edeceğim at olacak. Tatlı bir sürpriz çıkar. <clears throat> Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Günün yedinci koşusuna geçtiğimizde kısa vade dokuz dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum. Günün en zevkli koşusu saat on altı otuzda başlayacak. <clears throat> Aksakallı'yı her koşusunda önermiştik. Bu koşuların hepsinde de ikinci kalmıştı. Yarın için bu mesafede önermeyeceğim. Ünlüoğlu'nu da bu şekilde önermemiştik. Bizim yarın gidişatına bakış açımıza göre ters olduğu için Aksakallı'yı da önermeyeceğim. Tutan arkadaşlarım varsa yazabilirler. Ben önceliği üç numaralı Dark Holm'e vereceğim. Kadir Tokaçoğlu'yla sınıf atladığını düşünüyorum. Yarın adından söz ettirebilir. beş numaralı King Mango Gökhan Gökçe idaresinde sert gruplardan sonra o gruplara nazaran daha dişine uygun bir grupta koşacak. O da kazanmanın en büyük adayı olacak. Büyük bir ihtimalle de yarın A G F çıkacak.
üç numaralı Dark Holm'u söyledik. dört numaralı Grey Ocean'da bu koşudaki son adayımız olacak. Bu üç atın bu koşu için yeterli olduğunu düşünüyorum. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin altı yüz kum. Bu koşuda bir numaralı Bilir Kişi e, hazırlıklarını üzerindeki jokeyi Mertcan Çelik'le birlikte yaptılar. Kazber temsilcisinin yarın güzel bir koşu çıkarmasını ve özlediği birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. Tabii ki rakipleri olacak. Bunlar da üç numaralı Beatrice Gökhan Gökçe ile. O da her an kazanabilir. Tırnağın üstünde derler ya. O şekilde at şu an. Her an yarış kazanabilecek durumda. dört numaralı Turhanlı Gülercilerin atı Mustafa Çiçek idaresinde geleceği çok parlak, beklentilerin çok yüksek olduğu bir at. Kuponlarda yerini almalı. sekiz numaralı Hükmedici. Evet, gününcü, günün ikinci önemli sürpriz adayı da Muhsin Ok idaresindeki, Muharrem Ok idaresindeki Uçaroğlu temsilcisi Hükmedici'nin kesinlikle kuponlarınızda yer almasını tavsiye ederim. Ee, yarın en büyük sürprizi yapabilecek kapasiteye sahip at olduğunu düşünüyorum. Son olarak da buraya son koşusunda verdi-, verdiğimiz kazanan beş numaralı Akkuş Bey Bekir Mert Mırık idaresinde bu koşu için yeterli olacaktır. Günün dokuzuncu ve son koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kum. İlk Maiden'ın zor olduğunu, son koşu son Maiden'ın da zor olduğunu söylemiştik. Ama bu Maiden ilkine göre daha da zor. Bu koşuyu da dolu dolu geçmenizi tavsiye ediyorum. Ben ilk olarak size <clears throat> ilk iki koşusunda, e, hiç bir ışık yakmayan, çok yüksek ganyanlarla koşan beş numaralı hakim, hakem temsilcisi Arminius'u önereceğim. beş numaralı Arminius Muhammed Mir Bilgin idaresinde yarın için sürpriz yapabilir. İkinci olarak yine sürpriz çıkmasını beklediğim yedi numaralı Harlem yüz yetmiş dokuz gün aradan geliyor. Adem Şen idaresinde adından söz ettirebilir. altı numaralı Baştaner Gökhan Gökçe idaresinde çok güzel koşuları var. Yarın da kazanırsa kimse niye kazandı demez.
sekiz numaralı Sert Yıldırım Özcan Yıldırım idaresinde son ikinciliğinden sonra yarın kazanmak için çıkacaklar. on numaralı Ufuk Baba Mustafa Çiçek de yarın bu koşunun favorisi olacak. Ben bu atları önerdim ama yazılabilecek atlar var. Çok zor bir koşu. İzmir yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki yarış programıyla görüşmek dileğiyle.